Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Tabii ki de yeni başlıyoruz. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? V P N'le giriyorum, söyleyeyim size. Selim diye arkadaşım öğretti. YouTube'dan da öğrendik. Tamam. Şu anda Selim'le video çekemiyoruz. Üzgünüm. Birkaç sene sonra çekebilirim. İkinci sınıfı geçince gidince size göstereceğim. Bu videoya on bin like atarsanız size bunun ikincisi gelecek. Ay. Yeni videolar atacağım sizin için. Biraz, biraz zor oldu video atma. Üzgünüm. Dur arkadaşlar, şunu kapatalım. Heh. Ondan sonra Kenan diye arkadaşıma da abone olmayı unutmayın. O değişik bir YouTuber çünkü benden daha. Hep deli deli hareketler. Yok ben bunu yapacağım. Yo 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 yo. Thanos gibi hareketler yapıyor zaten. Ben de bunu siz yokken bir Robux harcayayım dedim. Ondan sonra arkadaşlar sizin de V P N'e girmenizi tavsiye ediyorum ben. Ananız ben buraya bastırmayı unutmuşum ya. Neyse. On, bu videoya like atarsanız e, size gizemli videolar geçireceğim Roblox'la. Ondan sonra oho neler gelecek sizin için, neler daha bilmiyorsunuz. Neyse. Ondan sonra size bir şey söyleyeceğim. Dur lan. Neyse. Bak şurada bir <laughs> tuvalet var ya, burada neden bunlar osurmuş adama ben bilmiyorum yani. Arkadaşlar diyorlar ki yok sizin bilginizi çalıyor, yok sizi dolandırıyor. Bak ayıp ediyorlar. Nedeni biliyor musun? Siz bilmiyorsunuz, ben biliyorum bunu. Bir yerden öğrendim. Yok Google'dan öğrendim. Şaka şaka. Google'dan öğrendik. Diyorlar ki çocuklara emek veriyor oyun. Yani insanlar, çocuklar ve emek veriyorlar. Siz daha kapatıyorsunuz oyunumuzu. Yazıklar olsun yani ya. Yani canım oyunumu nasıl kapatırsınız siz? Benim oyunum yani. Çocukları bağımlı yapıyor. Yapıyor ama çocukların oyunu bu. Yok on yedi yaş üzeri. Allah Allah. Sanki ne oluyor? Bebekler bile oynar bunu. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Anası. Ah. <laughs> Bacağım koptu lan benim. Neyse. Son anda arkadaşlar yemin ediyorum bir başarı. Yemin ediyorum başarı yaptık vallahi billahi. Şak şak şak. Neyse.
Allah senin cezanı versin. Ödüm koptu arkadaşlar. Burada videoyu... Aa! Bura nere lan? Ödüm kopardı. Vallahi bu oyunun benim bela edecek sanırım oyun. Rüyama girecek bu korku şeyleri. Korku maceraları diyebiliriz buna da. Yani sizin için ananız, amanız, ambaganınız, bokunuz, şaka şaka be. Küfür etmiyorum ben. Ki aa, ne oluyor? Eşma. <laughs> Bir, bir buraya geçmemiz ölümdür söyleyeyim size. Aa, geliyor. Zaten beyin yok bu adamın da. Ne oldu? Iı, ancak alırsın kardeşim. Kardeşini bas rovaşatı ve yön kırıkını kırıkı. Öyle şarkı var bu arada. Neyse. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Değişik bir şey. Bu arada benim Roblox'a kaç param var biliyor musun? Ee, tahmin edeyim lan kaç lan, o kadar çok verdi ki. Bir uygulamadan yaptım o kadar parayı size yarattım. Sınırsız para var yani. yüz milyon var söyleyeyim. Roblox'un şeyim ben V I P'siyim söyleyeyim size. Eğer beni Roblox'u bulabilirsiniz videoya kanalıma abone olun. Ondan sonra size sürpriz ve dolu heyecanlı bir Doors oyununu göstereceğim. Evet. Bir Doors. Bir sadece bir Doors. Bir doğum. Şaka şaka. Doğum demeyeyim. Bu arada devletleri sakın göstermiyorum videoyu biliyor musun? Yoksa devletler beni hapse atar söyleyeyim. Sizin için girdim buraya. Ta, bu arada tabletimi kimi getirdi biliyor musun? Birinci sınıflar var ya. Tabletlerini alıyormuş diyor. Ne oldu biliyor musun? İki gün tatil olduğu için polislerden izin aldık, verdiler izin. Ben de aldım. V P N'le Roblox yükledim. Size nasıl yüklediğimi söyleyeyim mi? Şöyle Roblox A P K yapıyorsunuz. Oradan bir şey çıkıyor. Oradan oynuyorsunuz. Ondan sonra ay oradan indiriyorsunuz Aptoide Games'i. Ondan sonra Aptoide Games'ten indiriyorsunuz Roblox'a. Ondan sonra V P N yüklüyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun, oyunun geldi diyebiliriz yani.
Samet Karataş da şey diyor. V P N'e girmeyin diyor. Başınızı belaya sokarsınız. Oğlum V P N benim hayatımı kurtardı lan. Nasıl biliyor musun? Oyuna girdim. Mesela düşünün. Ondan sonra size bir şey söyleyeceğim. Dükkandan bir şey satın almayacağım. Şu an o kadar Robux harcamayı sevmiyorum. Bu arada söyleyeyim bunu da. Elif Asel diye bir arkadaş var okulda bizim. Diyor ki hani şöyle bir yok senin ben ben Roblox'a girebiliyorum. Annen izin vermiyor oğlum. Neden bana yalan söylüyorsun yani? Benim annem izin veriyor yani. Söyleyeyim size. Neyse. Adama ne oldu lan sana oğlum? Ölürüm kendim. Bismillah. Allah Allah. Neyse Allah. Ha ben senin yapacağın oyunun ya. Neyse. Ve arkadaşlar burayı bir böyle kolayca geçebilirsiniz. Bunun bug'ını bulduk çünkü. Böyle aklıma geldi, böyle yaptık, tamam. Müthiş. Kenan abi bu arada size bir şey söyleyeyim. Çok komik şeyler yapıyor size. Bakın uy, uy diye şeyler yapıyor. Bir de oğlum boş videolar çekiyor. Mikrofon alıyor. Ben yok bu Rev Pet ne güven ya ismi, ismi neydi onun? Neyse telefondan oynuyor almasın diye. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Ben bu dünyanın en iyi YouTuber'ıyım. Oğlum ne oluyor lan o kadar videoyu çekince de, Allah Allah. Sanki bir şey kazanıyorsun YouTuber olunca. Ben bu arada YouTuber'ım. Bu yüzden sizin için uğraşıyorum. Bu arada Kenan abi kaç yaşında biliyor musunuz? Size söylüyorum. Bir yaşında. Şaka şaka. Üç yaşında. Şaka şaka. Beş beş. Heh, beş yaşında. iki bin on dokuzda doğdu ben. Tahmin edin yedi yaşındayım. Düşünün iki bin on yedi yani söyleyeyim. Doğum tarihimi doğru bilenler helal olmasın. Helal olsun diyebilirim. Helal olmasın diye de. Aa! Neyse biz şöyle oynayacağız. İnşallah kazanırım. Arkadaşlar birazcık video kalacak, tamam mı? Durun arkadaşlar. Sizi bekleyin, ben hemen geleceğim birazcık. İşimiz var diyebiliriz. Bekleyin, geliyorum ben siz için. Durun, kamerayı biraz şöyle bırakalım. Tamam. Geleceğim tamam sizin için. Birazcık işim geldi.
Arkadaşlar tekrardan geldim sizin için. Burada bir şey söyleyeceğim. Birazcık geç geldim. Ay birazcık yani size söyleyeyim. Ay. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla düştü. Neyse arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Geç. Lan nereye gidiyorum ben ya, neyse. Şimdi ilerliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm, biz geldik kardeşim. Kardeşim diye biraz roşete veriyor. Neyse. Eee buraya geldik. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Neyse neyse. Şuraya çıkayım o zaman. Bir win, bir win, bir win. Neyse. Arkadaşlar yine sorusu soralım size. Allah seni nereye geleyim lan ben? Sen olsun olabilir bu. Aşçı bebekleri geliyor, geliyor. Osura osura geliyor. Şaka şaka. O av tüfeği var ya. Tüfek değil, silah burada. Hem de bomba, bomba. Bu uçağın karşısına durabileceğini mi düşünüyorsun lan sen?
Oğlum burada bu oyunun yönetimini çok sevdim ben. Oğlum bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Adam ölümsüz ölümsüz söyleyeyim. Adam kaç yaşına kadar yaşamış biliyor musun? sekiz on. iki bin altmış üçte doğmuş. Ne olmuş biliyor musun? O yıla kadar yaşamış. iki bin beşe kadar. Helal olsun kardeşim, senin yaşama sürecin ölümsüzmüş diyebiliriz. Arkadaşlar veganı bulduk. Ananız. Ölüm koptu lan. Hı. Neyse silah da bitti. Ne, nereye gideceğiz dedik? Şuraya gideceğiz. Hapishaneden kaçacağız diyebiliriz. Burası nereye? Bitti mi? Neyse. Bir yer vardı lan burada, onu orayı tuttuk. Hı, şurasıymış ya. Arkadaşlar pardon ya. Yanlışlıkla oldu. Burası nere arkadaşım? Kardeşim. Aa! Hayır ben oğlum inşallah uçmam. Uçuyoruz. Bitmemiş parkurlar. İyi hadi. Neyse. Bu arada size çok kötü bir YouTuber söyleyeceğim, tamam mı? Ömer. Fenomen Ömer orada hiç arkadaşlarını desteklemiyor, söyleyeyim size. Videosunda bak şöyle. on dört videosu var oğlum, ben size emek veriyorum. Emek videom beğenin ya. Neyse, sizinle müthiş bir videoda açacağız. Video açacağız. Roblox oynayacağız. TikTok'ta komik şeyler izleyeceğiz. Daha neler yapacağız sizinle, neler. Bilmiyorsunuz oğlum da bende neler var, neler aklımda. Dur şundan arkadaşlar. Heh. Hmm, burası da. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Ben bunu boşuna mı aldım? Hayırlı olsun. Neyse. Oh açılmadı. Oğlum bak. Lan oğlum hayır senin. Öl lan. Gelme. Arkadaşlar yeneceğiz gibi görünüyor. Senin mal. Aa!
Ateş etme lan. Ne diyorum, biraz zor bundan kaçmak ya. Ha, nasıl yendim gördünüz mü? Adama böyle şekil yaparsam bu olur yani, size söyleyeyim ben bunu. Neyse gidiyoruz. Arabaya da bindik. Haydi bismillah gidebiliriz. Çıkın hocam, çıkın. Ve bitecek birkaç saniye sonra söyleyebilirim videomuz. Neyse gidiyoruz, ben bir dokunmuyorum şimdi. Burada bir yer daha varmış gibi geliyor bana. Neyse. Bir yerde durursak yani gideceğiz mecbur. Nerede? Bitti. Ha, ha bitti. Arkadaşlar video bitti. Eğer sevdiyseniz yoruma yazın. Ve yarın sabah görüşürüz.